Ne olacak şimdi Mahmut?
Hiçbir şey olmayacak. Bu herifler bir kere ortaya çıkarlar sonra bir daha da gözükmezler. Hiç mi üzme kendini gerçekten bak. Halledeceğiz, göreceksin.
Ya halledilecek bir şey yok. O adam o çocuğun babası. Ya biz hata yaptık, boşuna umutlandık. O kızı da umutlandırdık, o güzel kızı. Bu işe hiç başından beri girmemeliydik. O çocuk bir noktada annesini isteyecek. Gerçek annesini, gerçek babasını isteyecek. Her çocuk bir noktada gerçek ailesini ister.
Hayatım ne olur yıpratma kendini bak. Daha ortada bir şey olduğu yok. Gözünü seveyim ya.
Mahmut gerçekten biz yapmamalıydık bunu. O kızın kalbini kırmamalıydık. Ya ben nasıl düşünemedim bunu bilmiyorum.
Canım benim ne olur yıpratma ya. Gel hadi gel. Gel gidelim.
Yok Mahmut, ben biraz yalnız kalmak istiyorum.
Ya Beste. Sıkıntı yok. İki dakika konuşacağız seninle. Tamam. Gel. Sen kendine baba mı diyorsun? Ailesinin yanında durmayan adama baba mı denir lan? Ha? Ben sana babalık nedir göstereyim mi? Sakin ol Pala. Konuşmaya geldik. Eski ben olsam seni öyle ya da böyle evire çevire ikna etmiştim ama... Öğrendim be. Öğrendim. Nasıl merak ediyor musun? Sakin. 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 O yanımda gördüğün kadın vardı ya. Beste. Karım. O öğretti bana. İnsan sevince değişiyormuş vallahi. İyi de geliyormuş, yalan değil. Ama dayanamadığım bir şey var. Biz burada sevinirken orada anasının koynunda yatamayan, babasıyla parka gidemeyen o anasız babasız çocuklar var ya. İşte onlar çok canımı acıtıyor ya. Sana bir sorum var. Kızın için iyi bir yuva kurmaya, ona bütün zamanını ve sevgini adamaya, onun için yaşayıp onun için nefes almaya var mısın? Sen düşünene kadar ben söyleyeyim. Ben varım.
Tarçınlı yaptım sen seviyorsun diye.
Teşekkürler Ketsin.
Afiyet olsun.
Sağ ol Ket. Peki çocuğun babası bir gün fikrini değiştirirse? Yani henüz hiçbir şey bitmiş değil Beste.
Bilmiyorum Mehmet. Belki de biz çok erken sevindik. Çocuğun da durumunu düşünmeden böyle hareket ettik.
Abla ne olursun artık kendini suçlama böyle şeylerde, olur mu? Lütfen.
Ya kusura bakmayın yani buraya güzel bir şey için gelmiştim ama sizin de moralinizi bozdum. Neyse, sen nasılsın Mehmet? İyi misin? Evini özlemiş misin?
Çok. Beste, ben sana ne kadar teşekkür etsem az. Gerçekten yaptıkların çok kıymetli.
Ne demek öyle şey olur mu? Biz bir aileyiz.
Hem de çok güçlü bir aileyiz biz.
Aslı iyi misin sen? Sen bana bir şey anlatacaktın. Hadi anlatsana.
Annem yurt dışına tatile gitmemiş.
Nasıl? Niçin gitmiş?
Tedavi olmak için gitmiş.
Ne tedavisi?
Hoş geldiniz Mahmut Bey. Buyurun.
Hoş bulduk Fatoş. Sağ olasın.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Keti. Ee, neredeler?
Bahçedeler.
<laughs> Bahçede.
Tamamdır.
He tamam işte Mahmut Bey de geldiğine göre çıkaralım mı yemekleri?
Bence evet.
Çıkaralım değil mi?
Ya annem nasıl saklar bunu bizden Aslı? Ya anneme bir şey olursa ya bir daha göremezsek ne yapacağız?
Abla lütfen yapma böyle. Lütfen sakin olur musun? Ne olur ya, ne olur.
Aslı ya. Aslı çok korkuyorum ben ya bir şey olursa anneme.
Gel Mahmut.
Mehmet'im ne oldu?
Abla kardeş dertleşiyorlar. Beste anlatır sana.
Tamamdır.
Abla, annem bize söylediklerini hatırla, olur mu? Bak ne demişti bize? Biz çok güçlüyüz. Bizim kimseye ihtiyacımız yok.
Evet.
Ona ne olursa olsun onun kahkahası hep bizim yanımızda.
Evet.
Ben, ben annemi arayacağım. Annemi aramak istiyorum.
Hayır ablacığım ne olursun bak sen onu böyle ararsan o daha çok üzülür, kafasına takar, ağlarsın şimdi anlar.
Lütfen, lütfen arayalım. Lütfen.
Tamam ben arayayım olur mu?
Tamam.
Alo anne. Ablamlar geldi bize yemeğe geldiler. Oturuyorduk öyle aklımıza geldiniz. Ne yapıyorsunuz nasılsınız? Sesini duyalım dedik.
Anne, anne. Yok, hat kesildi herhalde. Duyamadım ben de sesini. Biz sadece seni çok sevdiğimizi söylemek istedik. Yok yok, iyiyiz, iyiyiz. Her şey yolunda. Merak etme. <laughs>
Anne öyle çok sevdiğimizi söylemek istedik ki seni çok seviyoruz.